Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir tane video çekiyoruz. Bugün yeşil kostümlerle oynuyoruz değil mi Uras?
Evet.
Uras keşke arkadaş olarak.
Abi bir videoyu durdursana.
Evet arkadaşlar, Uras'ı Brawl Stars'a gelmesini istedim ama gelmiyor.
Ben başka bir şey daha dedim abi.
Tamam arkadaşlar. Şimdi seçiyoruz karakter. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz ki yeşil kostümümüzle başlayalım değil mi Uras? Ya arkadaşlar yepyeşil.
Birkaç
Aa lan bir şey olmuş.
ne?
Profilimizi yeşil yapacağız. Evet, zaten en sevdiğim karakter yeşil. Bunu bir yeşil yapacağız. Yemyeşil bir taç var değil mi orası?
Ama buramız yeşil değil, bir çık. Bir çık çık.
Böyle. Buraya bunu yapacağız. Orası yeşil değildir zaten. Buraya da El Primo'nun bu simgesini alacağız. Burası böyle, burası bence bunu alalım değil mi?
Buraya da. Bir şey söyleyeceğim, oraya gir.
Arkadaşlar bekleyin. Simge bile birazcık yeşil olsun mu yoksa olmasın?
Kenji'nin manı var mı?
Evet, Kenji'nin var.
O zaman tak.
Tamam, onu taktım. Hatta bakalım. Bunu da Kenji yapalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Değiştiren bunu yeşil şey yapalım.
Ama bak şu yeşil değil.
Abi o da yeşil olmasın şu anda. Ne yapayım?
Ama bak mücevherle de alacağız değil mi?
Evet. Abi ceza yersek. Arkadaşlar evet, ilk başta ben bir...
Ama ben söylesem. Ağır bir şey değil. He?
Evet arkadaşlar, şimdi ödül alalım. Hadi aç. Evet arkadaşlar başladık. Ses kısa olsun birazcık değil mi olur?
Evet.
Arkadaşlar. Evet şöyle. Evet, ha, arkadaşlar. Şöyle kuru fasulye pilav yaptık. Abi o öldük ya. Deyince varsa ah öldük ya.
Evet, şu an videodayız.
Evet.
Keşke video olsaydı konuşayım.
Abi. What the hell?
Aa!
Abi şöyle bu arada tek atıyor. Niye böyle? Ben hiç böyle hayal etmedim yani.
Bilmiyorum. Ağlama sesleri gelmiş.
Niye?
Gönlüm işte.
Canı istemiş, ağlama sesleri gelmiş.
<laughs>
Niye? Niye yani aklımdan böyle şey?
Canım istedi dedim ya.
Niye?
Bir maçta illa bir Piper ölecek arkadaşlar. Gelirse tabii.
Tabii sonra kostüm.
Abi. Evet arkadaşlar, kaybettik değil mi orası? Bu üzücü bir haber.
Göster bakayım pelif. Amına koyayım.
Evet arkadaşlar, ceza olarak peluş kiti alacağız.
Bombastik.
Hadi 3, 2, 1 alıyoruz peluş kit.
Bombastik ben alıyorum. Ceza bence çok ağır değildi.
Evet. Bence
Hem güzel bir kostüm bence.
evet, ağır olmasını istemiyorum. Arkadaşlar bugün az maç yapacağız.
Bence gayet.
3 maç yapacağız değil mi Uras?
Evet, bence gayet iyi.
Evet. Evet arkadaşlar, rozeti geldi. Hadi peluş kitle oynamayalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada 3. maçta ben geliyorum.
Evet.
Did I smell tuna?
Arkadaşlar şu an kitin bütün kostümleri var, bunu saymazsak değil mi Uras?
Evet.
Evet.
Bu zaten çok kötü kostüm oğlum.
Evet. Arkadaşlar bu yine iyi yani değil mi?
Hı.
Sıradaki yeşil kostümümüz ne Uras?
Plankton dedim.
Dobro. Dobrum dedim lan az önce ben.
Sana taş atlı dedi.
Ondan sonra sıradaki var.
Taş at.
Savaş topu. Hadi kral.
A.
Evet arkadaşlar, o karşıda rekortman Griff var.
K K K K K dedi.
Ve antivirüs 8 bit var. Dikkatimi çekti.
Şimdi onları da
Daryl'ı da uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. En son Sünger Bob güncellemesinde oynadım.
bizim Mortis galiba bok gibi oynuyor.
Yalan olmasın yani, yalan olmasın. En son Sünger Bob güncellemesinde oynadım. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Niye Sünger Bob güncellemesinde oynadım diye soru sorulacak şimdi yani değil mi?
Yok, sorulmayacak.
Çünkü o zaman Plankton Daryl'ı aldım arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
Bence sorulmayacak çünkü o iyi bir kostüm gayet de.
Hayır abi, ben kostüm demiyorum. Ne zaman oynadım diyor.
Ben de sorulmasın diyor ama.
Wow oğlum. Baba batı batı. Takım bakın. Hayır. Takım kaybetme. Kaybedemez bizim takım. Abi hayır ya, öldük. Bu maçı kaybedersek ağır bir ceza almayalım burada sadece.
Bence de.
Takılma. <laughs>
Ama bu sefer ağır ceza almamıştım.
Ya bilmiyorum.
Bu sefer ağır aldım.
Bilmiyorum yani kaybedersek. Arkadaşlar bu arada Uras'la birlikte düşünüyoruz cezaları.
Bence biraz ağır al.
Yok abi. Ama tabi oy çoğunluğuna göre. Abi öldük. Hayır.
Niye? Aa!
Videonun 6.
Yapacağım.
dakikasında da yine kaybedeceğiz sanırım arkadaşlar. Hayır orada inşallah kaybetmeyiz diyelim.
İnşallah kaybetmezsin.
Hadi bakalım. Dünya patladı.
Oh, abi hadi abi abi.
Günler
Stop. Ama hocam.
Efendi. Hocam. Hocam dünya patlamış. Hocam Ömer'i öldürebilir miyim? Hocam dünyayı patlatabilir miyim?
Acun Acar. Estağfurullah. Arkadaşlar şu an kaybedeceğiz diyerek cezada buluşalım. Evet arkadaşlar, düşünüyorum sanırım bir destansı kostüm alalım ha.
Adamda da.
Ha.
Ver bakayım. Ver bakayım bakayım.
Bekle.